Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün neydi?
Cryptic Crawler.
Cryptic Crawler'ın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Hadi <laughs> hadi hadi hadi. Oğlum o kadar ya. Aa, oyundan çıktık değil mi?
Evet. Bugün yanımda Sarp var. Sarp'la birlikte bir adventure haritasına, adventure map'e başladık.
Ben varım. Olayı anlat. Güzel bir map hatta.
Güzel bir map.
Biraz başladık. Doğukan'ın internet gitti, bir şeyler oldu.
Aynen. Aynen. Şurada birkaç tane şeyle kapıştık.
Doğukan'da ilk part o yüzden yok. Küçük 10 bir dakika falan herhalde en fazla.
Aynen şurada gir.
Ben bitireyim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Sarp. Bugün sizlerle niye kaydetmiyorum?
Burası neresi lan?
Niye?
Oo.
Aa, kaydediyormuş.
Oo. Oo. Oo.
Doğukan ne oldu biliyor musun?
Oo. Sus, korktum şu an, titredim şu an.
Şu an oyunda iki tane FPS var. Biri sarı, biri kırmızı.
Tamam tamam, hadi hızlı gel. Ben başladım video.
<laughs> Neredesin?
Bu kapışıyorum ben burada oğlum.
Niye bensiz gidiyorsun lan?
Oğlum ne yapayım, kendileri geldiler.
Bana hep benden fazla. Bak burada çıkıyorlar. Ananı.
Ola orakla geldi herif.
Buraya geçince çıkıyor. Ananı. Oha, kaç vuruyorsun sen?
Öyle orağa böyle. Evet.
Doğukan bu bana takmıyor. Doğukan benden kaçıyor.
<laughs> İşte böyle bir adventure map'e başladık.
Gel buraya. Ananı.
Güzel bir şeye benziyor.
Doğukan, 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 Doğukan.
Gel. Lan bunlar ne? Bunları niye getirdin? Öl, öl kanka.
Şey, bir canım.
Öl, bana ne? Ya bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bana ne, bana ne, bana ne?
Bana ne?
Ben inşallah kaydediyorum.
Bana ne?
Şu an iki tane FPS var. Biri kırmızı, biri sarı.
Kaydediyorsundur, kaydediyorsundur. İşte Sarp'la birlikte başladık böyle bir dalgaya.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak. Ben daha yaşıyorum. İki kalbim kaldı yalnız. Ve bunlar çıkmaya devam ediyorlar. Çok öldüm. Tek attı bana.
Tek kalbim var. Aha.
Ve benim kılıcım kırılacak.
Skor. Oha. 3.789.310. Ben sana bir tane daha kılıç vereceğim. Cesetlerden düştü. Ha, burada experience var bak.
Abi gel buraya gel. Başa gelsene. Chest'i buldum.
Niye? Dur.
Chest'i buldum.
Neredesin?
Allah belalarını versin. Çok zor burası be.
Oha, burası ne lan?
Oo, oo, geldi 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 geldi.
Sen zorluk seçtin mi? Oha, kaç vuruyorsunuz lan?
Zorluk seçmedim ben.
Oha, ayıp. Ondan dolayı belki en zor oynayabiliriz şu an. Başta zorluk seçmeli vardı, direkt başlattın sen orada.
Dur, şurada chest var.
İşte al lan şunu.
Bekle, chest'te bir şeyler var.
Ne var? Hiçbir işe yaramıyor. Al.
Ver.
Bozulmuş kılıç sana. Azıcık. 2 vuruyor ama en azından.
Sharp knife. 2 vuruyor abi, bu ne ya?
Oğlum oha ya.
Nerede lan?
Gel bak.
Abi bunlar ne?
Kaç tane.
Bizde bir de tahta kılıçla başlattılar.
Oha köşe. Oha köşe al. Köşe al. Oha, ölünce gold kaybediyormuşuz. Ben de diyorum niye bu kadar fakirleşmiş.
Kaç gold'um var? 215, benim de yok kadar oldu artık. Aa bana şey geldi.
Bana niye vuruyorsun lan?
Mace geldi, dur. Kulüp al al.
Dur.
Şunu öldürün. Bak burada adam var oğlum.
Artı 2, artı 2'si var. Bekle, şuradaki chest'e gidiyorum ben.
Ben de geliyorum. Bekle lan beni.
Gel hızlı gel. Oo, bir sürü adam var kanka, hızlı gel.
Ya oha o ne?
Abi gittikçe güçleniyorlar ve daha hani ilk dungeon'dayız biz. Bunun gibi böyle bir sürü dungeon varmış. Öyle dediler yani bana.
İnşallah. Oha. Gatekeeper var ya tek atıyor.
Ney?
Gatekeeper.
Hangisi o?
Bir tanesi. Arka tarafta.
Şu mu?
O değil. Bak bak o bir tarafta bak. Aha.
Şu mu?
Evet.
Atmadı.
Oha bütün canımı götürdü.
Aa geldi şey çıktı. Anahtar çıktı.
Anahtar geldi evet bak. Bunu mu açıyor? Evet gitti.
Gate key bu.
Aç.
Gate key.
Başka anahtar. Aa bende varmış bir tane chest key. Açayım mı?
Aç. Ne çıktı? Bak direkt aldı kalkanı.
Aha. Bir şey aldım. Tık diye.
Direkt onu kaptı ya. Oğlum nasıl eklemişler kalkanı lan?
1.8'de ekleniyor ya artık açık kaynak.
Ha.
Güzel yapmışlar değil mi?
Tamam gel, kapıyı bulduk. Burası büyük ihtimalle.
Anahtarı da bulduk en azından. Dur bakayım başka var mı?
Aynen burasıymış.
Olmuyor.
Gel gel. Checkpoint aldık.
Oo, bence gitmeyek.
Oo bir sürü bir sürü. Bak nasıl geliyor bak, Skill Bones.
Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
<laughs> Selamünaleyküm.
Oha bak.
Aa şurada bak, cam potu var. Al onu. Kılıç da var şurada.
Onu ben alacağım. Onu bana ver. Aha can botunu aldım. <laughs> Araya girdi. Oha tek atıyor. Abi tek atmasanız iyi adamsınız aslında.
Lan ben adamlar arkamı döndüm salak gibi ya. Lan tutsana.
Bak bu tarafta daha var oğlum geliyor. Lan tuttum birini. Ne yapayım?
Ya bana yardım etsene bana.
İzmir, Antalya çok hoştur. Ama banana. Biliyor musun?
Arkamda.
Lan <laughs> gel gel.
I eat tek.
Buradayım. Benim kalkanım var. Niye kullanmıyorum acaba? <laughs>
Ver bana kılıcını o zaman. Sen Kaptan Amerika'mız ol bizim.
Ne kılıcı? Al.
Benim şey kırılacak çünkü kanka kılıcım.
Attım bir tane yere.
Ha tamam. Bu kırılsın da öyle alayım bunu. Çok zor yapmışlar aşırı.
Aynen abartmışlar. Vurmayın lan.
Ya da biz en zoru seçtik.
Bence de. Bak Gatekeeper öldür. Anahtar çıkacak ha.
Aldım anahtarı.
Chest anahtarı var mı? Burada adam var bir tane.
Gate key. Çıktı mı chest? Chest.
Level up oldum. Aa can. Chest şey var mı ki? Ne oldu lan?
Gold coin geldi bana.
Ödüm patladı amına koyayım. Ne oluyor?
İçinden gold çıktı, aynen gold çıktı, güzel. Bunları nerede harcayacağız acaba, çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Bura ne?
Şuraya bakalım.
Şimdi burada bir yer var. Gel gel. Ah burada.
Ne bu, harcama yeri mi?
<laughs> Al nerede harcayacağız? Aha.
Aa bayağı ucuzmuş lan. Kılıç alayım ben direkt bir tane. Ne bu? Dual Sword.
Ha. Short spear alıyorum ben.
Short Spear.
Artı 3 vuruyor short spear. Biraz alınca.
Nereden gözüküyor onlar? Nasıl? Hay kaç vurdu nereden biliniyor?
Üstüne. Üstüne. Bakıyorsun alınca oğlum işte. Ben set düzüyorum bir ilk önce.
3 artı 3 vuruyormuş. Dual Sword.
Güzel harita değil mi lan?
Ne? Aynen bayağı güzelmiş ya. Uğraşmışlar bayağı.
Hı.
Kaç param var benim?
Item guide diye bir şey var. Bakayım mı? Okuyayım mı azıcık?
Bak kanka oku.
Aa siktir <laughs> boşver vazgeçtim.
<laughs> Salak.
Nere olduğunu anlatıyor da hiç okumayı.
Bu Shield'i iki elinde kullanabiliyor musun?
Neyi?
Kalkanı.
Ne? Hayır. Bak bir şey... Ne oldu lan?
Tamam. Gel gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Magic Feather.
Büyülü yaprak şey tüy de büyülü tüy de ne işe yarıyor?
Lucky Rabbit Food.
Bir de tavşan ayağı var.
İşte bilmiyorum, bilsem. Tavşan ayağı.
Şans mı getiriyor? Bir tane alayım mı?
Alma alma.
Oğlum, param yok zaten.
Alacak mı? Kaç? 350'ymiş anasının iki, hadi yürü ya.
Alamıyorum zaten.
Gel kapıyı açıyorum.
Aç. Hadi yürü.
Hadi bakalım, burası da açıldı. Bekle, cam doldu.
Selamun aleyküm. Her kapı açtığında bunu diyeceğim. Selamun aleyküm, hayırlı işler diye.
Abi tamam, bunlar bayağı vuruyorlar lan.
Aa, artık bak zırh falan düşünce alınca rahatladık.
Aynen aynen. Artık çok tek çok tek yemiyoruz.
Ananı <laughs> iyi ki rahatladık dedim lan.
Woo! Geldi burada çöktüm.
Sen neredesin?
Arkandayım ve bütün goldları toparladım. Za. <laughs> Bekle oğlum, nereye iniyorsun?
Ben sana... Aa, bir yer buldum lan ben. Bura ne?
Salak, niye indin oraya? Dur bekle, geliyorum.
Ve bir sürü bir şey var burada, <laughs> adam var.
Geliyorum dur.
Yavaş vurun.
Dal dal dal. Level atladım ben.
Ben de level atladım. Anam kaç vuruyor bunlar lan?
Oo çok vuruyorlar abi. Speedy Bones. Tamam. Level atlayınca can veriyor.
Burada bir yer vardı. Evet.
Güzel güzel. Bayağı arkada bir tane var, korpoz var. Tamam, burada ne yapıyoruz? Şurada kapı var, gel kanka.
Ben.
Aha. Kanka gel gel.
Yanlış yere mi geldik biz? Aa bak bu tuzaklardan.
Oy vurdu. Vuruyordu.
Ok da var lan karşı.
Atladım ben direkt, hadi. Hadi Allah ne verdiyse.
Ben de... Oğlum ölmemeye çalış bak, buradan geçmek zor oluyor her seferinde.
Abi ya öldüm.
Dediğim ve tep at, çabuk tep at. Çabuk tep at.
Boş ver boş ver, geçerim ben.
Oğlum canım azdı ya, o yüzden tep at diyordum. Öldüm. Oğlum biz yanlış yere mi geldik? Bir şeyler yapıyoruz ama bu haritanın da.
Yok yok kanka, doğru yerdeyiz.
Kendim öldü lan o.
<laughs> Salak.
Experience'lar içinde.
<laughs> Gerizekalı ya.
<laughs> Hiç durmadım bile. <laughs>
Tamam dur, kapı lazım. Gel şurada bir tane chest var. Ben chest'e gidiyorum.
Burada chest var. Burada da chest var. Lan iki adamları da canlandırmayın. Sen de gitme.
Aa! Burada bir sürü 3 tane chest var, bir sürü şey var.
Ben de bu tarafı canlandır.
Canavar var kanka, canavarlara gel.
Sanki arka tarafta da bir sürü var. Bak arkada var.
Kanka kanka kanka.
Arkada.
<laughs> Allah kahretsin. Ordunun ortasında kaldık, iyi mi? Abi.
Oha, kaç kişiler o? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Market neredeydi? Ok alsak var ya ağzına sıçarız bu taraftan.
Ok var zaten bende.
Almış herif.
Dur salaklar bekle, demirler de ölsünler.
Ana salakla bunlar. Ben de buradan topluyorum. Sana geliyorlar.
Bunlar kaktüs abi büyük ihtimalle.
Aynen güzel yapmışlar ama.
Aynen.
Sen şey mi aldın? İksir mi vardı?
Var.
Gatekeeper anasının nikahı gibi vurdu bana.
Bana vuruyorlar. Oğlum köşeye sıkıştırdı. Ayıp lan. Tamam hani sıkıştır da.
Aa, Gatekeeper'ı indirdim.
Bildiğin anahtarını al. Oha <laughs> oğlum tamam sakin lan.
<laughs> Benim anahtarım.
Almayacağım.
<laughs> Öldüm. <laughs>
Tamam almayacağım bir daha söz. Herif nasıl gitti?
Yalnız anahtarları hep ben aldım.
Al. Ben golları topluyorum yerden. Oh.
Bana borç vereceksin ha.
Kaç tane? Bende bir tane anahtar var chest key.
Bak şu sol tarafta 3 tane chest vardı.
Ben bu tarafta bir tane. Burada 3 tane var. Hiçbir şey çıkmadı. Great Health Potion.
Bunu aç, bunu aç. Açabiliyorsan bunu aç.
Aa, hepsini açabiliyor muyum aynısını? Aa, açtım.
Bak silaha nasıl koştum.
Nasıl kılıcı aldı tak diye ya.
Looting 3 veriyor yalnız. Lucky Blade. Lucky Blade.
Benim öbür kılıcım var o zaman. Benimkinin canı çok azaldı.
Tamam, buradaki chest'i açtın mı?
Hı.
Aç.
Yok ki anahtarım başka.
Başka anahtar yok mu? Al sen bunu o zaman. Kanka zaten açılmaya gerek yokmuş ya. Kilitli değilmiş.
Ha.
Bio Shield Connection diyor. Bir tane shield verdi bana ama şey.
Shield ne lan?
Shield.
Ha, shield.
Shield ya motherfucker.
Al. Al. Bak attım şey.
Ne?
Ok attım sana hayvan kadar.
Gel gel. Gel gel.
63 tane ok attım. Oh oh oh. Kaç level'sın lan sen?
58.
Ben 88'im.
Oha.
<laughs> Aç.
Gel açıyorum kapıyı.
Oğlum içeride çok kötü bir şeyler var gibi.
Aldık checkpoint'i. Yalnız Lucky Sword var bende birader. Bir sürü düşüreceğim artık gold.
Oğlum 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 oğlum. Çok fazlasınız abi. Biraz az oyun da abartmış ama ya.
Aynen bayağı abartmış ya.
Vallahi biz zorda oynuyoruz kesin.
Toparladım bütün goldları. Haberin olsun.
O hakikaten onu fark ettim. Ben gelene kadar.
<laughs> Şuraya bak, 530 oldu.
Anahtar var mı?
Var.
Bir şey alamadım.
<laughs> Abi direkt <laughs> şu açlığa bak. Lag girdi. İnternet gitti. Neyse ben bölümün sonuna geliyorum arkadaşlar. Biraz sonra kapanacak. İnternetim gitti. Böyle bir sıkıntım var. 2-3 tür gidiyor. Sarp'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.